Şöyle bir evde bulunan tesbihlerimizi bir çekelim dedik. Osmanlı'dan başlayalım. Holezon yapılı. Osmanlı. Osmanlı. Yani devam ediyor işte Osmanlı'sı usta işi karışık Çekoslovak. Ateş Osmanlısı, Osmanlı oltusu. Usta işi oltuları. Selim, Selim Çelebi'dir usta dediğimde yani ustadır. Latif Atancı, işte efendime söyleyeyim Oğuz Çelik. İşte Lokman Dirican. Bir sürü bak. Şu tesbihim de çok müthiş. Şunlar hele yani bunlar ova babalarımız artık yani. Şunun imamesine bak. on iki santim. Kardeşi. Bir daha şunun Türkiye'de yok bundan yani. Bu diyor, tesbih olarak yapılmamış ama bu bundan Türkiye'de yok yani. Mamut. Yani dünyaca ünlü bir usta. Oğuz Çelik. Keza Selim Çelebi dünyaca ünlü hep bunlar. Keza Abdüllatif Atancı. Orada usta işi tesbihlerimiz var yine. Bir sürü bak. Burada da hepsi usta işi bunların. Yani bunlar Osmanlı yani. Osmanlı Katalin Zigon Sehpa diye satıyorlar bunu. Bilardo topu. Ondan sonra Fransız Garalit. Osmanlı şu. Şu damla. Şu karetta. İşte efendime söyleyeyim şu da Osmanlı çubuk. Şu Vedat Atasever. Yani adam iki bin dolara işçilik yapıyor şu Vedat Atasever. Ondan sonra şu Çekoslovak. Yani iki bin iki bin beş yüz dolar istiyor dini ben kendi gözümle gördüm bu tip tesbihlere Vedat Atasever'in. Şöyle geçelim bak. Mesela damlalar, işte bunlar. Yani bazen usta işi olmayanlar da var iç-, işin içinde, işin açığı. Onlar da elimizde çekiyoruz yani. Her zaman diğerleri gitmiyor. Müthiş yani.